Ha, yüzde yüz kimse yüzde yüz olamaz. Öyle bir olay yok. Ama olayı biliyorum. Hani Sedat Peker gibi roleplay yaptığımı düşünün. Olayı biliyorum. Hani olayı biliyorum. Hayatın felsefesini, amacını, gayesini, şusunu, busunu, osunu, suyunu, şeyini, her şeyini yani. Olayı biliyorum ben. Oraları çözdük hocam, oraları geçtik yani. Yani yani okumayı öğrendiğimden beri okuyorum ben yani. Her türlü kitap. Özellikle dini kitap okumayı çok severdim. Yani İs- İslam ansiklopedisinden işte İmam Gazali'sini çocukken, ha bu arada. Oraları geçtik hocam ya. Ya ortaokulda İslam ansiklopedisi bitiriyordum ben. İlkokulda zaten Kur'an'ı bitirdik. Yani hayatı şöyle teorik olarak yedim içtim yani, hayat bende bitti. Teorik olarak finish. Teorik olarak. Pratikte bazen uyguluyorsun, uygulayamıyorsun. Zorlanıyorsun, zorlanmıyorsun. Öyle bir tecrübe ediniyorsun, edinmiyorsun. O yani o kadar. Benim için bitti hayat, komple bitti yani. Hayat bitti derken hayat devam ediyor da e, felsefesi bende ya daha bardak dolmuyor yani. Bardak boşalıyor şu anda. Taşıyor. Ya bunu hani anlatabilmemin nedeni o. Bardak dolu, taşı taşan şeyleri aslında anlatıyorum. Dolu zaten, taşanları anlatıyorum yani. Olay o.
Ya Instagram'da öyle özlü sözler yazmak falan o şeyden işte, o taşma yani. O bir taşma halidir o. Aslında her okuyan yazan kişinin yazdığı şeyler taşma halidir. Ya işte senaryo yazıyorsa ya şeyi hayal dünyası taşar. Kitap yazıyorsa bilgileri taşar veya fikirleri taşar. Hayal dünyası da olabilir. O taşar mesela. Özlü söz yazıyorsa okudukları taşar aslında. Hayal dünyası yine bilgiler falan. Bir taşma halidir o. Herhangi bir şey, özlü söz, şiir, senaryo, ne bileyim, güzel bir söz. Yani bunlar hep taşma hali. Onu söyleyeyim. Bunu bilen bilir yani. Bunu bilen bilir. Yani teorik olarak hayat benim için finish yani. Olayı ben yedim, yuttum, bitirdim. Pratikte zorlandım var. Zorlanmadım var falan. O anlattığım gibi. üç sıfır. Okey, o zaman bu taktiği kaydedelim. Arada Real Madrid tokatlıyoruz ha bu arada. Yani hani yanlış anlaşılmasın. Hani arada Real Madrid tokatlıyoruz. üç gol atmışız, haberim yok mesela. Ya taktik oturacak mı onu bilmiyoruz. Devam. Hani çok önemli maçta çok önemli bilgiler veriyorum. Çok önemli taşma hali yaşıyoruz. Ama arada ki sağ stoper yok. Yani senin kocan yok hesabı, senin sağ stoperin yok. Ozan Kabak'ı sayma. Geri kalanda da Barış Alper'in boyu kısa. Geri kalan da okeyiz. Barış Alper de tam benlik bir santrafor değil. Barış Alper'i yedeğe çekeceğiz. Oraya bir santrafor gerekiyor, uzun boylu. Bir stoper alacağız çizgiden bindiren. Sağ ayaklı. O kadar.
Yani şöyle, zaten her şeyi tecrübe edemezsin de tecrübe etmediğim önemli şeyler var. Bu bilgilerimi oralarda kullanacağım. Olay bu yani. Basit gibi görünüyor. Bazen zordur. Bazen daha zordur. Bazen daha rahattır duruma göre. O kadar yani. Hayat bu. E zaten zaman hani uçuyor. Son dönemde, pandemiden sonra özellikle. Hani iki, iki adım yere gidiyorsun, iki saat geçiyor abi. Ya bir yemek yiyorsun. Mesela çarşıya gittin diyelim. Şehrin merkezine. Gittin, yemek yedin. Gidiş de bir süre alıyor, yemek de bir süre alıyor. Saate bir baktın yemekten sonra iki saat geçmiş. Lan ne oluyor yani? Hani ne oluyor? Nasıl bir şey? Bir buçuk saat geçmiş, iki saat geçmiş. Ne oluyor yani? Yaptığında bir şey yok ha. Bir gittin metroyla falan. Metroyla bu arada. Her, ya şey gibi düşün. Batıkent'ten Kızılay'a geldin. Kızılay'da bir dönerciye oturdun. Çıktı mıktı bir şeyler. Ya da A V M'ye gittin işte şeye, Armada'ya falan. Antares, Armada neyse. Bir baktın bir buçuk saat geçmiş. Bir buçuk saatlik olmuşsun. Hani milyonluk olmuşsun derler ya. Bir baktın milyonluk olmuşsun yani. Yaptığın işte bir şey yok. Ya zaman da böyle hızlı olduğu için çok da kurcalamamak lazım Oytun Hoca'nın dediği gibi. Bir numara yok. Bir numara yok. Çok kurcalamamak lazım. Bir numara yok. Bir numara yok abi. Ay uy derken işte vefat edeceksin. Ahirete geçiş yapacaksın. Evrenin değişecek. Ondan sonracığıma öyle işte. Gerisi Allah kerim. Ay uy derken gidiyorsun yani. Bir de gideceğin zaman da belli değil. Hani ay deyince de gidebilirsin. Uya bile kalmayabilirsin yani. Bir de öyle bir şey var. Hani uyu bile diyemeyebilirsin. Ay dersin yani bay bay. Ay dedim bay bay. Ya ben şu anda ay dedim. Yani otuz iki yaşındayım. Ay durumundayım yani. Daha uyuya geçmedik hani.
Benden daha genç olanlar da vardır. Daha yaşlı olanlar da vardır izleyenlerden. Daha genç olanlar A diyor yani. A, A deyince de gidenler var. Daha ay uy değil. Hani öyle bir olay. Bir de vardır derken var yani. Güller açmış her yanında güler oynar, ağlamazdı, ağlamaz bu adam. Mesela benim bu düşüncelerimde ya benim bu felsefi olarak ya kafa yapısında olan herkes uzaylıdır abi. Ya ben uzaylı bir adamım yani. Normal bir adam değilim. Ya bu kafa yapısında olan kaç kişi var? Biri bana söyleyebilir mi? Yani ka- sen bu kafada mısın? Sevgili kardeşim. Bir değerlendir. Sen bu söylediklerimin neresindesin yani? Yani akıştasın eyvallah da. Hani bir yukarıdan biraz bir bak bakalım ya. Ayna da olabilir. Aynalı, aynalı çarşı. Bir bak bakalım çarşıya bir şeye, bir hayatına. Bak bakalım hengameye. Bir bak böyle bir. Hani nereye gidiyoruz? Nereye gidecekler? Hani o Sivaslı dayımızın dediği espriyi hatırlatayım tekrar. Bu şöyle bir şey. İnanılmaz bir farkındalık olduğu için insanın çoğu e, haline de yansıyan bir farkındalık bu. Çok uhrevi bir şey bu. Yani onu mesela şu anda bir hissettirildi bana, hissettim yani. Allah tarafından hissettirildi. Yani şey, e, neredeyse neredeyse her adımında bir mana oluyor. Ve her adımında besmele çekiyorsun gibi bir hal. Yani besmele çekiyorsun, işte kapıyı açıyorsun, besmele çekiyorsun, üstünü giyiyorsun, destur çekiyorsun, tuvalete giriyorsun. Onların da ayrı duaları var. Dua dua üstüne ilerliyorsun. Olay bu. Oraya gider yani, onu söyleyeyim. Onu da yaşıyorum ben ara ara. Onu da söyleyeyim yani. O inanılmaz bir şey yani. O hani yaptığın her harekette, söylediğin her sözde falan o Ve karşılığını da bulacağını bilerek bu arada. Hani yapıyorsun da karşılığı var ya. Hey yavrum hey. Bir de şu da var. Mesela Allah'a dua ettiğin için hani böyle manifestleme falandan bahsetmiyorum. Bu psikoloji geliyor. Ben böyle yaşamaya meylettiysem beni kimse yenemez aga yani. İnanılmaz bir özgüven. Ki bazı bazı özgüven patlaması bile yaşayabilirsin. Kimse de yenemez hakikaten yani. Yani ölümsüz gibi bir şey olursun oğlum yani. O zaten o şey, o hal zaten şehitlik hali. Hadislerde, dini kitaplarda bu anlattığım hal şehitsin yani. Yani şehitler de ölmediği için sevgili kardeşim ölümsüzsün. Devam edelim. Olay bu. Dünyadaki olay bu. Bu felsefe bu yani. Anlatabiliyor muyum? Hani felsefeyi çözdüm derken bu bir ön en önemli kısmı bu, evet. Bir kısmı değil de önemli kısımlarından biri. Ya ölümsüzsün. Vay, devam et yani. Aynen devam et. İbadete devam. Bu ibadet halidir. Full ibadet hali yani. Full. Uyurken de ibadet sayılır. Cuma'dan Cuma'ya zaten tazeleniyorsun. Bir reset durumu var. Komple, komple hayatın ibadet yani. Meleklerin gıptayla baktığı bir adamsın, bir insansın, kadınsın, çocuksun, neyse yani. İnanılmaz bir durum. İnanılmaz bir hal yani. Buraya kesit alalım.